Merhabalar, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım hayatınızda her şey güzellikle, kolaylıkla ve keyifle ilerliyordur. Bugün itibariyle Güneş Yay burcuna geçti. Bütün Yay burçlarının doğum günlerini en içten dileklerimle kutlarım. yirmi bir Kasım ve yirmi bir Aralık tarihleri arasında Güneş Yay burcunda seyahat ederken hepimizin hayatında, günlük yaşamımızda Yay burcu temaları daha ön planda olacaktır. Çok kısa olarak ne neler olabilir bunlar, nedir Yay burcu teması derseniz, Yay burcu iyimser olmakla, hayata pozitif bakmakla, neşeli olmakla, güler yüzlü olmakla özdeşen bir burçtur. Dolayısıyla bu süreçte çevremizdekilere karşı daha iyimser, daha güler yüzlü, daha naif, neşeli, e, sempatik olabiliriz ve e, aklımız, zihnimiz çok fazla çalışıp aynı anda çok fazla işle de uğraşabiliriz. Ve bir taraftan da böyle yaptığımız için e, dağılabiliriz. Yay burcu dağılma enerjisi çok yoğun olan bir burçtur. Çünkü aynı anda birçok işle uğraştığı için bir yere konsantre olma, bir yere bağlı kalma e, mottosunda biraz daha uzaktır. Ve e, sevimli, neşeli, e, e, empati gücümüz yüksek, neşeli olacağımız, öğrenmeye, kendimizi geliştirmeye, eğitime e, daha odaklı olacağımız bir süreç. yirmi bir Kasım yirmi bir Aralık süreci içinde e, uluslararası ilişkiler, uzak yolculuklar, yurt dışı, yurt dışı bağlantılı konu ve işler, inançlarımız daha ön planda olabilir desek, genel bir çerçeve çizsek hiç de yanlış olmaz. Peki hep beraber buyurun gelin Yay burcunu biraz daha yakından tanıyalım. Kimlerdir yaylar? Yayların genel özellikleri iyicil, bir de e, negatif özellikleri neler? Onlara kısaca bakalım. Jüpiter yönetiminde olan bir burçtur Yay burcu. Jüpiter zodyan bolluk, bereket, şans, fırsat ve talih getiren gezegeni. Doğal olarak e, Jüpiter yönetiminde bir burç olduğu için Yay burcu, zodyan astrolojinin en bereketli, en şanslı burcu desek hiç de yanlış olmaz. Ateş elementidir. Yani başlatma enerjisi çok yüksek olan bir burçtur. Kararlıdır. Bir şeye e, başlatma, e, adım atma enerjisi çok yüksektir. Ve maalesef e, fikirlerinde sabit kalamaz. Çünkü çok hızlı düşünür. Değişken niteliktedir. Aynı anda birçok işle de uğraşabilir. E, neşeli, esprili, iş bitirici. Kesinlikle iş bitirici özellikleri çok fazladır yayların. İyi niyetlidir. Herkesin hakkına saygılıdır. Kendi hakkına da saygı duyulmasını bekler. Herkesin hakkına da saygı gösterir ve özgürlüğüne çok düşkündür. Ee, olumsuz sayılabilecek dediğimiz yönlerinden bir tanesi de çok hızlı düşündüğü için art niyetle beslemediğinden dolayı o beyinle dil arasında süzgeç yoktur. Tak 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 düşündüğünü söyler. Karşısındaki insan kırılacak mı, üzülecek mi diye düşünmeden konuşabilir zaman zaman ve bu da patavatsızlık yapmasına sebebiyet verebilir. Ee, Kaprisli olabilir, çabuk bıkan bir yapısı olabilir, aşırı unutkan tavırda sergileyebilir zaman zaman. Sağlık olarak da karaciğer, e, bacakların üst kısmı hassas olabilir yay burçlarında. Varis sorunu yaşayabilirler. Dinlenmeye özen göstermezlerse kendilerini resetlemeyi başaramadıkları noktada sinirli davranışlar sergileyebilirler. Peki yay burçlarının diğer burçlarla hangi konuda nasıl uyumlu olduğunu da merak edersiniz. Aşk konusunda Koç ve Aslan burçlarıyla yaylar güzel aşk ilişkisi yaşayabilirler. İş hayatında boğalarla daha uyumlu çalışabilir e, yay burçları. Arkadaşlık ve sosyallik olarak da terazi ve kova burçlarıyla daha e, kolay uyumlu dostluk ilişkisi kurabilirler. Fiziksel çekim olarak da ikizler ve yengeç burçlarıyla bir tık daha e, seksapalite anlamında daha farklı çalışır. Ama özellikle Başak ve Balık burçlarıyla anlaşmakta biraz zorlanır yay burçları. Genel olarak da birçok kişi yay burcunun aşırı sinirli olduğunu düşünebilir ama oysa onların bu sinirli davranışların altında e, zekalarını kullanmayan insanlara karşı duydukları kızgınlık yatabilir. Çünkü bir insanın kendisini eğitememesine hiçbir zaman anlam veremez yay burcu. Yay burçları eğitime çok önem verirler. Kendilerini sürekli geliştirmek isterler. Hani zamanında yarım bıraktıkları bir eğitimleri varsa mutlaka hayatının belli bir döneminde o eğitimi tamamlamak isterler. Üniversite eğitimi çok çok önemlidir onlar, onlar için. Her konuda her zaman eğitim almak isterler. Hayatları boyunca öğrencilik e, olgusu, bir şeyi öğrenme, merak etme olgusu hiçbir zaman bitmez. Hobi olarak e, gördükleri bir şeyi, diyelim ki yemek yemeyi seviyorlar. Yemek kursuna gidebilirler. Gastronomi eğitimi alabilirler. Fotoğraf çekmeyi seviyorlarsa fotoğrafçılık eğitimini alıp o hobilerinin bile en detayını öğrenme meraklısı olabilir yay burçları ve dolayısıyla hayatları boyunca e, öğrenmeye her zaman açık olurlar. Karşısındaki insanların da aynı şekilde davranmasını isteyip kendilerini geliştiren insanlara daha fazla saygı duyarlar. Kendisini geliştirmeyen, e, bir nokta gibi duran, eğitime önem vermeyen insanlara da saygı duymazlar. Genel olarak da çok hümanist bir yapısı vardır yay burcunun. İnsanların dinine, diline, ırkına, mezhebine, cinsiyetine, cinsel yönelimine göre asla işte veya ekonomik durumuna göre asla insan ayrımı yapmazlar. Sadece iyi insan ya da kötü insan oluşuna, bir de kendisine geliştirip geliştirmemesine kriter alarak insan ayrımı yaparlar ve hayatlarına da bu tarz insanları e, dahil ederler ya da etmezler. Kısacası aptal insana tahammülü yoktur yay burçlarının. E, eğitimleri dediğim gibi hiçbir zaman bitmez. E, her zaman kendisini geliştirmeye e, çok önem verirler.
Yay burcu uzakları temsil eder. Uzak yolculukları, yurt dışını, uçakla gidilebilecek yerleri gibi düşünebilirsiniz. Dolayısıyla hayatları boyunca her zaman için çok gezerler, çok okurlar, çok araştırırlar, çok bilgi sahibi olurlar. Gezdikleri, gördükleri, öğrendikleri şeyleri başkalarıyla anlatmaktan da çok hoşlanırlar. Hele bir de onu böyle e, meraklı, e, dikkatle dinleyen insanlar varsa etrafında, bir yere gittin, ay şöyle oldu, yemeği şöyle güzeldi, işte orada bir müze gezdim, şudur budur dediklerinde Yay burcu meraklı olduğu için karşısında da e, bildiklerini rahatlıkla anlatabileceği insanlar varsa tadından yenmez. Her şeyi güzellikle ballandıra ballandıra anlatır. E, eğitim almak, eğitim onlar için çok önemlidir. Eğer <clears throat> çevresinde maddi durumu el vermediği için eğitimi yarı bırakan, eğitimle devam edemeyen öğrenciler vesaire olduğunda, bunu tespit ettiğinde gönüllü olarak o insanların, o öğrencilerin eğitimlerine de destek verirler. Ee, yakınlarının ve kendi çocuklarının başarılarıyla gurur duyarlar ve kendi payına düşen fedakarlık fedakarlığı da asla esirgemezler. Bir kere çok e, eğlenceli ve komik insanlardır yay burçları. <clears throat> Bulundukları ortamda e, kahkaha sesi hiç eksik olmaz. Hem onlar neşeli, şen kahkaha atarlar hem de esprileriyle ortamı renk katar, e, herkesi de güldürürler. E, olayları her zaman için mantıklarıyla değerlendirmeye çalışırlar. E, aşırı iyimser yapıdadır. Yani bu tabii ki güzel bir şey ama e, aşırı iyimser yapıda olmaları zaman zaman bazı insanlardan bazı kötü tecrübeler yaşamasına, kazıklar, dost kazığı yemesine de sebebiyet verebilir. Çünkü herkese kendi gözüyle bakar. Kendisi iyi niyetlidir. Herkesin de kendisi gibi iyi niyetli olduğunu düşünür ve bu yüzden de çok kazık yer. Hayatta dene yanıl yöntemini en fazla kullanan burçlardan bir tanesidir yay burcu. E, fakat Zodyak'ın en pozitif dediğimiz en güler yüzlü burçlarından bir tanesi yay burcu ve başına ne gelirse gelsin kolay kolay depresyona girmez. İnsanız, düşeriz kalkarız, tabii ki bir günümüz bir günümüze tutmaz. Üzüldüğümüz, içerlediğimiz ya da hayat bu, her şey insanlar için kötü olaylar yaşasa bile bir yay burcu depresyona teslim olmaz. Tamam, aa, üzüldük, kalktık, kaldığımız yerden devam edelim, yiyelim, içelim, gezelim diyebilir. Yay burcunun genel karakteristik yapısı daha pozitif, insanları da pozitifi aşılamak maksadıyla bu şekilde davranır. İyimser.
İyimserliğini elinden bırakmaz ve mucizevi bir şekilde de son dakikada olağanüstü yardımlar alarak o kötü durumdan da sıyrılır. Bu yardımlar çevresindeki insanlardan, işte aile bireylerinden, eşinden, dostundan, arkadaşından da gelebilir. İlahi bir şekilde e, yaratıcı tarafından, evren tarafından korunan burçlardan bir tanesidir Yay burcu. Çünkü Jüpiter'dir. Jüpiter Allah'ın koruyucu elidir astrolojide anlamı. Jüpiter yönetiminde olduğu için Yay burcu da Yay burçları en ballı lokma, en şanslı burçlardan bir tanesi. Çok zorda kaldıklarını, öldüm bittim dediği anda bir şekilde bir mucizevi bir olay gelir. Çok bunaldıklarında o zor durumdan rahatlıkla çıkarlar maşallah diyorum. E, yaptığı işin e, hareketli ve renkli olmasını ister yay burçları. Aynı anda birçok işle de meşgul olabilir. O yüzden zihinleri zaten çok e, doludur. E, bütün gün masa başında oturabileceği bir işte mutlu olmaz yay burcu. Eğer ki şartlar gereği öyle bir masa başı bir iş yapıyorsa mutlaka bir yarım saatte yirmi dakikada bir dolanması lazım. Kalkacak, gezinecek, dolanacak. Gezi, gezerek bir iş yapar yay burcu. Yani onda işte sahada çalışmak, e, en uygunu sahada çalışmak. Hareketli bir iş yaptığı zaman e, çok daha mutlu hisseder kendini. Yani bütün gün böyle oturayım masa başında e, sıkılır, yapamaz. Yani ruhuna ters. Zekasını, bilgisini ve birikimini, yaratıcılığını da kullanacağı işleri daha çok tercih eder. Renkli bir e, simadır. E, her tarafta masasında bile eğer bir masa başı işse veya arabasında e, renklendirir. Hayatı da, insanları da çevresinde renklendirir yay burcu insanları. Hayalindeki işe sahip olana kadar da e, işsiz geçen günleri de olabilir. Hani kendisi bunu da dert etmez. Ya bazı insanlar vardır, ne iş olsa yaparım der. Yay burcu öyle değildir. Yay burcu daha idealisttir. Onun kafasında belli bir plan vardır, bir proje vardır. E, kendisine çizdiği bir gömlek vardır e, iş hayatına. O hedefe kilitlenir. O, o zaman gelinceye kadar da e, boş boş gezse bile o kendisi son derece keyif alır. Bunu dert etmez. E, ve bu sayede de hayatında hep böyle pozitifliğe e, yoğunlaşarak içindeki o çocuğu öldürmeyen nadir güzel burçlardan bir tanesidir. İnandığı konularda korkusuzca savunma e, yapmasına rağmen, yani yay burcu inançları temsil eder. İnandığı bir konuda inanılmaz derecede o konuyu savunur, kendisini savunur. Ama bu savunma fiziksel şiddet anlamında değildir. Yani e, fiziksel şiddetten her zaman kendisini uzak tutar. E, insanların, ortamın konuşarak, sorunların konuşarak çözülebileceğine inanır. Böyle fiziksel şiddete kaba saba bağıran, çağıran insanları da hiç de haz etmez. E, her şeyle ilgilenir. Ülkede ne olup bitiyor, insanlarda neler olup bitiyor, bunlarla ilgilenen bir burçtur.
Aynı zamanda dünyanın öbür ucunda veya ülkesinde bile hiç tanımadığı, ezilen, hakkı yenilen insanların, hayvanların hakkını da savunur. Yani kendi hakkını da savunur, başkalarının hakkını da savunur. <clears throat> Aynı anda çok işle uğraştığı için unutkanlık çok fazla olabilir. Hani bir, bir yerlerde bir şeylerini unutabilir ya da verdiği sözleri unutabilir. Diyelim ki sabahtan Ayşe'ye söz verdi, öğleden sonra Fatma'ya söz verdi. Ee, akşamına e, bilmem kime söz verdi. Çadırı karıştırabilir. Yani yay burçlarının da böyle e, özellikleri de olabilir. Aman dikkat. Ee, arkadaşlarına, çevresine kolay kolay kızmaz. Hoşgörüsü e, fazla olan, e, hoşgörüsü fazla olan burçlardan bir tanesidir. Ee, özür dilemesi gerekiyorsa, bir hata yaptıysa, özür dilemesi gerekiyorsa bunu da rahatlıkla özür diler, gurur da yapmaz, af da diler. Hani insanların gönlünü almasını da bilir. Mütevazi bir yapısı vardır ve eğlenceli bir kişiliği vardır. Ee, çevresinde sorunlu olan, böyle içine kapanık, depresif tarzda, depresyonda olan insanları da e, derdini dinler. Onları o duygu durumundan çıkarmak için eğlendirmeye de çalışabilir. Derdini dinler, eğlenmeye çalışır, e, merhem olmaya çalışır. Ama baskıya gelemez. Yani sürekli böyle ona dert anlat, dert dinle bilmem ne, ondan da sıkılır. Yani senin yüzün asıksa hayırdır ne oldu derdinle çözelim edelim der. Ya hallederiz. Buna mı takılıyorsun, bunun için mi üzülüyorsun diye insanları neşelendirir. Çözüm odaklıdır, çözüm bulur ama sürekli yanında ay şöyle oldu, böyle oldu, bilmem ne, işte ekonomi böyle falan filan diye dert yanan insanlardan da hiç hoşlanmaz, anında kaçar. Yani bu konularda sorumluluk almak istemez. Özgürlük aşığıdır. Altını bir kırmızı kalemle çizelim. Ve bu konuda asla da ödün vermez. Ee, yeni yerler görmek ister, yeni insanlar keşfetmek ister, yeni insanlarla tanışmak ister ee, ve kendisine çizdiği yoldan kimsenin onu döndürmesinden de asla hoşlanmaz. Ve bu nedenle de geldik şimdi fasulyenin faydalarına. Bu nedenle de uzun süreli ilişki yaşamak, evlilik kurmak onu korkutabilir. Yani aslında aile kavramına, yuva kavramına çok saygı duyar, çok sever. Fakat evliliğin e, onu özgürlüğünden kopartacağını düşündüğü için bilinçaltına her zaman için e, kaçar. Her şey yolunda gidiyordur. E, ilişkiniz böyle güzel mıç mıç gidiyordur. Çok da güzel anlaşıyorsunuzdur. Böyle bir süre geçmiştir. Artık hani belli olur ya, bir süre geçer ilişkilerde, ciddi ilişkiler evlilik yoluna gidiyordur. Hiçbir şey yokken ortada Behlül kaçar, yaylar kaçabilir. E, Ödün vermediği için, özgürlüğünden ödün vermek istemediği için bu konularda kendi aile bireyleriyle bile ters düşebilir. Hani kesinlikle o kırmızı çizgisinden ödün vermez. Dediğim gibi aile kavramını sever ama e, ve maddi konularda da ailesine destek bulunur. Çok paylaşımcıdır. Hani öyle bencilliği yoktur. Sadece ben kazanayım, bu benim param demez. Herkesle e, her şeyi paylaşabilir. Özgürlük hariç. Orası kırmızı çizgimiz. E, paraya düşkündür ama cimri değildir. E, zaman zaman savruk tavırlar da gösterebilir. Bu konuda aile fertlerinden de uyarı alır. Yine de kendi bildiğinden geri dönmez bir yay burcu. Her şeye çok meraklıdır. Her şeyi öğrenmek, bilmek ister. E, ondan bir şey gizlendiğini hissettiği anda e, antenleri çok iyi çalışır ve o konuya odaklanarak o gizli kapaklı şey neyse onu çözer. İnsanların neden yalan söylediğinde çok da anlayamaz. E, ve aşırı derecede dürüsttür. E, kendisine uymayan bir şey bile hani karşısındaki insan üzülecek mi, kırılacak mı diye düşünmeden pat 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 söyleyebilir. Yalan söylemez. E, ve bu konudan dolayı da adı patavatsız'a çıkmıştır aslında. Yani içinde kin yoktur, art niyet yoktur. Sadece o e, beyinle dil arasında süzgeç kullanmadan düşünebilir zaman zaman. Kızgınlığı uzun sürmez ve kin duygusundan da uzaktır. E, kin ve nefretin insanlara zarar verdiği, veren bir duygu olduğunu düşünebilir. E, kimseyi haksız yere yargılamaz. Herkesin hayatına saygı duyar. Kendi hayatına da son derece saygı duyulması onun için çok önemlidir. E, kapalı ortamlardan sıkılır. Gezmek, dolaşmak ister. Doğaya aşıktır. Her fırsatta doğada olmayı sever. Hayvanlarla, doğayla iç içe olmayı, doğada yürüyüş yapmayı sever. Gel gelelim aşk ve e, bağlılık konusunda biraz e, sıkıntılı burçlardan bir tanesidir. Çünkü özgür ruhtur yay burcu. Yay burcunu böyle e, nikah masasına oturtmak öyle kolay bir şey değil. Bir kere partnerinde e, aşk duygusu tabii ki çok önemli ama onun yayın aşka bakışı farklıdır. <clears throat> Zekaya, iletişime, eğlenceye, aynı dili konuşmaya, aynı vizyona sahip olmaya, aynı dünya görüşüne sahip olmak partnerinde aradığı en önemli özelliktir. Ya partneriyle öncelikle arkadaş olmayı, espri yapabilmeyi, aynı dilde konuşabilmek, aynı bakış açısında hayata bakabilmek, aynı pencereden bakabilmek yaylar için çok önemli. Ondan sonra farklı noktalar gelir. Her şey yolunda gitse bile İşte biraz önce dediğim gibi iş, evlilik, uzun soluklu ilişki kurmaya geldiğinde yayda böyle bir şey olur. Rahat batar. Rahat batar ve kaçar. Sorumluluk almak istemez. Ee, ve E, bu noktalarda e, sevgilisiyle sıkıntı yaşayabilir e, yay burcu. E, ona emir veren, dayatmacı, sürekli kontrol altında tutmaya çalışan kişilerle de kesinlikle ne arkadaşlık ne aşk ilişkisi yaşayamaz. Sevdiğiyle her şeyi paylaşır. Beraber yolculuğa çıkmaktan, maceralar yaşamaktan çok hoşlanır. Aşka bakışı zaman, iyi, kaliteli, güzel zaman geçirebilmek, konuşabilmek, e, espri yapabilmek bu noktada e, aşka bakar. Yanında rahat hissettiği, güldüğü, uzun saatler konuşabildiği kişileri de sevgilisi olarak görmek ister. Evet sevgili yaylar, doğum gününüz tekrar kutlu olsun. Hayatında yay burcu olanlar için de en azından biraz daha detayını tanıyabilmek adına belki dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım size. Belki faydalı olabilmişimdir. Benden şimdilik bu kadar. Sevgili yay burçları, tekrar doğum gününüz kutlu olsun. Özgür ruhlar. Görüşmek üzere.